Merhabalar arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Şimdi şu Etyat'ta bir devam edelim mi? Euro Trend Yatırım Ortaklığı hissemizde. Şimdi bu hisseyi çok eskiden beri takip ediyorum açıkçası. Daha ilk gördüğüm zamanlarda kendisiyle şöyle 1,5'larda falan takılıyordu daha. <laughs> Bu da elimizde büyüyenlerden ama bizi yanında götürmeyen hayırsızlardan arkadaşlar. Şimdi Etyat'ın şöyle kısa bir hikayesine bakalım. Yakın tarihine ondan sonra geleceğiz. Daha önce anlatmışım aslında başka bir videoda belli. Burada teker teker temasları çizmişiz. Yine göstereyim. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar etyat Mart'a aşağı yukarı 1-1,5 TL'lerden giriş yapmış. Mart'taki düşüşle tabii ki pek çok hisse gibi yarı yarıya inmiş. Yani tertemiz yarı yarı var. Ondan sonra çok hızlı yükselerek bakın ta 618'e kadar gelinmiş. 618'e bu kadar nefessiz gelirsen bir nefes almaya aşağı götürürler seni değil mi? 0.5'e götürmüşler Fibo'ya. Niye? Yani 382 ve 618 için arkadaşlar kuvvetli destek, kuvvetli direnç diyorduk. 382 bu kadar nefessiz geçen genellikle ya burada durulurdu ya 0.5'te durulurdu. Bu 618'de durulmuş. Hatta altında da değil, üstünde yani. Temiz bir gidiş yapmış gerçekten. Oradan ama satışını yemiş. Bakın düşüş onayı mumunu görüyorsunuz. Onu ben çizmemişim bir öncekinde. Hop onay. Onayı da almış, 0.5'e gitmiş, tutunmuş. Ondan sonra ya bu kadar hızlı gitmeye gerek yok diye ağır ağır, yavaş yavaş, sakin sakin 618'ini kırmış. Testlerini yapmış, ağır ağır gitmiş. Bakın 786'ya bir kırma denemesi var burada. Olmamış, aşağı bir daha test olmamış. Hop bir daha yukarı. Burada bir fibomuz oluşmuş. Aşağı 786'ya temastan alım olmuş tekrardan. Tepki alımı, yatay gidiş, birinci test, tepki alımı, hop ikinci de düşüş. Bura neresi? Ağustos'taki endeks düzeltmesi. Bakın burası hem 618'in kesişimi hem de buradan bir trendimiz oluşmuş. Görüyor musunuz burayı? Bu trend biraz sonra çok anlamlı gelecek. Buradan alıyor tepki alımını. Bakın burada ikinci temasını yapıyor. Teması aldığı gibi hop yukarı. 786 üzerine kırılım, sıkışma, kırılım getiriyor. Burada bir onaya gelir gibi olup onaya bile değdirtmeden uçurmuşlar geri. Baksanıza şu uçuşa bak. Bir Fibo'nun üzerine gidince bu devreye doğru geçiyoruz diye söylemiştim. Hissemiz bakın tam burada 1414'ten aşağı doğru satışını yemiş. Yataya bağlamış kendisini, oradan hop daha bu iş bitmedi deyip yukarıya doğru bir sürmüşler ki yani aman aman. Hissemiz 7 liraya kadar neredeyse geliyor. Hatta 7.40'a kadar gelmiş.
Buradaki iki Fibo'dan dönmüş. Bak görüyorsunuz. Dönüş mumu. Klasik bir dönüş mumu. Aşağı doğru satış. Bakın tam 618'de değil, onun bir kademe altından tepki alımı gerçekleşiyor. Gelebildiği noktaya düşen trendimiz oluşuyor burada. Aşağı doğru geliyor. 618 temastan tepki alımı, yukarı düşüş onayı, doji mumunu gördünüz. Hop kaç. Gelmiş buraya alttaki Fibo'ya kadar. Temas etmemiş. Bir daha yukarıya. Bakın buradaki trendten tam satışını yemiş. Şimdi burayı kırması çok zor. Neden mi çok zor? Hem 618 var burada. 1618 direnç konumunda altında olduğumuz için. Hem de düşen trendi var. Buradan doğal olarak kafasına tokmağı yediği gibi aşağı doğru gelmiş. Arkadaşlar şöyle genişleteyim burayı. Ondan sonra bakın bu hareketleri görmeyi severiz. Bu ben burayı kırmak istiyorum hareketleridir. Bu sürünmeler. Böyle dibinde dibinde gitmeler. Hisse burayla şu Fibo arasında sıkışmış. Bakın kırılım. Neye benziyor? İttifakın grafiğine benziyor. İttifaka bakarken de Etyat'ın grafiğine <laughs> benziyor diye söylüyorum bunu. Buradaki bu sürünme hareketi olumsuz görünür. Hisse aşağı doğru geldiği için ama aslında olumsuz değildir. Bu kırılmış olan trendin üzerinden gelmeye devam ettiği sürece sıkıntı yoktur arkadaşlar. Aynen öyle oldu. Bakın bu hisseyi incelediğimiz zamandan beri ben ne diyorum? Bu kırılım gerçekleşti. Buraya bir böyle bir yatay yatay bu devam edecek. Buradaki trende yaklaşmak istiyor. Bunun niyeti bu dedim. Burası hangi trendti? Aşağıdan gelen. Hemen bakıyoruz. Bakın Mart trendini görüyor musunuz? Temaslı. Mart trendine doğru yaklaşmak istiyor. Niyeti belli demiştik. Hop. Aynen onu yaptı hissemiz. Burada tam değmeden bir tık erken gitti. Şuraya bir tane daha mum bıraktı. Buradan bir trendimiz oluştu. Ondan sonra satış yeri tekrar bakın burada minik bir formasyon oluştu. Görüyor musunuz? Bir obo. Bu obonun hedefi şöyle %12 diye söylemiştik herhalde. Evet, aşağı yukarı bu alana denk geldiğini söylemiştim. Şu 4.45 Fibo'yu istiyor gibi bir hali var demiştik. Hissemiz şöyle biraz daha detay çalışalım şimdi. Arkadaşlar bakın şurayı hadi sileyim. Buradaki formasyona gitmek için bakın burada yatay oluşmuştu demiştim ya size. Daha demin Atlas videosunu çekerken söylediğim bir şey vardı. Şöyle bir yatay varken burayı böyle denemeler olur. 1'de genellikle kırılmaz, 2'de genellikle kırılır, 2'de kırılmazsa 3'te kırılır. Genellikle bu şekilde olur diye söylemiştik. Şöyle küçülerek giderdi tabii. Yani şöyle, işte şöyle, şöyle gibi düşünün. Bu şekilde. Hissemiz kırılımını gerçekleştiriyor. Bakın burada onay alıyor.
Burada hem bir yatay var hem de şöyle bir formasyona doğru yatay diyebileceğimiz bir durum var. Buradan onay alıp gider diye bakmıştık. Onayı aldı evet ama endeks geldi. Endeks gelince Allah <laughs> orayı bozduk. 3.51'deki fibomuzdan desteğimizi aldık. Çok olası bir durum. Çok yani gözle görülür bir durum aslına bakarsanız. Buradan buraya kadar düşüyor. Fitil bırakıyor. Hop yukarı. Ondan sonra şu an kapattığı yer bakın buradaki yatayla şuranın arası, buradaki çizginin arası tam burada kapamışız. Hatta şöyle bakacak olsam neredeyse üstündeyiz yani öyle diyeyim. Hissenin bu çizginin üzerine atması demek, demek ki hala hedefini istiyor demektir arkadaşlar. Yani bu şekilde yorumlarız. Şu çizginin, bakın bu çizginin üzerine atması demek, üzerine atması için 3.92'nin üzerinde kapamış olmalı. Hissemiz 4'e kadar gidip 3.89 kapadı. Yani bakın kalın mum denedi ama olmadı yani atamadı. Şöyle saatlik bakacak olsak hatta. Bakın görüyor musunuz? Kırılım yapmış yani böyle tam gidecekken tutunamamış. Ama RSI 50'nin üzerinde saatlikte. Hissemizin durumu budur arkadaşlar. Şimdi buranın üzerine geldiği gibi şu çizginin üzerine buradaki marjı isteyecektir. Buradaki aralığı. Hiç değilse bir tane tavan gideyim abi modunda takılabilir. Ama ve lakin buranın altına gidemezse de bakın şu anda bulunduğu yerden bir burası var. 3.74 yatayımız. Yazayım onu. 3.74 bölgesinde bir adet yatayımız mevcut. Bu yatay onun altında da 3.51 Fibo çalışır. Yani en kuvvetlisi aslında bu. Bakın en pis düşüşün olduğu anda bile buradan dönmüş hisse. Şu an için tabii ki. Yani bu endeks videosunu kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu videoyu izlerken görmediyseniz. Bugün yüklediğim bir endeks yorumu videosu var. Oraya bakıp ona göre pozisyon almak önemli. Çünkü bu hisse de brütte. Yani aldığınız gün veremiyorsunuz. Verdikten sonra ertesi güne kadar parayı kullanamıyorsunuz. Sattıktan sonra ertesi gün tekrar kullanılabilir oluyor. Hissemiz alt pazarda. Böyle bir halimiz var yani arkadaşlar. Şimdi buradan aşağı doğru gelse mesela şu trend çok önemli. Mart trendimiz burası. Buradan dönüşler görebiliriz. Burası neresi? 3.70 civarı. 3.70 öyle söyleyelim. Bu önemli bir rakam. 3.74'teki yatayımız önemli. Şöyle göstermiş olayım. Daha seni ben bir tık yukarı atayım mı? Daha güzel olacak sanki değil mi? 3.75 olarak değiştirelim. Bir tık böyle aşağı atmışız. 3.75 önemli bir nokta. Yani asıl önemli nokta 3.70 ama şu anda. Çünkü burası Mart trendi. 3.70.
Kırmak istiyorsa 3.92'nin üzerine atacak kendisini. Hatta şöyle 3.93 yazayım ben. Çünkü o biraz yukarı gidecek. Burayı kırarsa o zaman burayı gündeme alırız. 4.45'i gündeme alırız. Burayı kıramazsa 3.75 ve 3.70 gündemde olur. Onu da yazayım hadi. Çok dar aralıklar, ben de farkındayım ama hisse zaten dar bir yerde arkadaşlar. Yani arada 5 kademe fark var sadece şu anda bir yatay ve Mart trendi arasında. Hisse de 3.70'ten dönmüş yani. Evet, Mart trendi sıkıştırıyor. Yani şurada değmeyen yer, burada mesela 66'daymış. 66-67. Şu an 70'e geldi. Bu periyot içerisinde değişiyor biliyorsunuz trendin tekabül ettiği yerler. Burada mesela 3.35'den şu an burada 3.47 yapıyor gibi. O yüzden bunlar önemli rakamlar. 3.51 asıl büyük baba destek, Fibo destek. Aynı şekilde 3.70 de baba bir destek, Mart desteği. 3.75 bir tık daha zayıf. Bizim yatayımız. Ha yine iyidir yani. Şurası 3.93'te bizim şu anda direncimiz. Buranın üzerine hacimli bir şekilde kırarsa bu 4.45 devreye girer. Onun haricinde buralar arasında pimpona devam. Şu an için görüntü bu Etyat'ta arkadaşlar. Şöyle temelini de bir göstereyim bunun. Temelde görüyorsunuz kar mevcut. 3 aylığa baktığımda da kar mevcut. Şu anlık. Equity'ye baktığımızda öz sermaye artış olduğunu görüyoruz. Güzel. Yani bir sıkıntı yok. Hisse kendini ikiye katlamış 5 yıl içinde mesela. Şu anki görüntüyle öz sermaye artışı olarak. Kağıdımız bu. Etyatımız bu. Güzel bir hisse. İşte şu 1.50'ler buralar. <laughs> Buralardan olay da iyiydi. Çok gitti ondan sonra. Yani bu kadar ağır gidince işte toparlaması biraz zor oluyor arkadaşlar hisselerin kendilerine. Hala Mart'ı kırmış değil ama yani. Buralar değişik yerler. <laughs> Şu anki hali bu ama yapılabilecek yorumumuz bu elimizdeki. Bu rakamları takip edeceğiz. Etyat için halimiz bu. Kendisini listede tutmaya devam ediyoruz. Zaten dediğim gibi asıl kendisini söylediğimiz yerler ta bu kırılıştan beri olan yerler yani. Aslında şuradan 3.51'den söylediğimizi düşünsek yine %20'ye yakın kar getirmiş bir hisse bu bizim listemizde. Yani yine başarılı kendisi. Böyle söylemiş olalım. Etyatçılar için umarım güzel, doyurucu bir video olmuştur. Hareket yaparsa tekrar inceleriz. Nasıl olsa listenin içinde duruyor zaten. Atmak için de bir sebep görmüyorum şu anda. Ama şu rakamın üzerine bir koy verse kendisini güzel olur yani. Böyle söylemiş olalım arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum hepinize. Görüşmek üzere.